Herkese merhaba. Bu videomda size toplumumuzda sıklıkla rastlanan ve birbiriyle karıştırılan iki hastalıktan bahsedeceğim. Her ne kadar bu iki hastalığın belirtileri aynı ise de nitelikleri farklıdır. Bu iki hastalık alerjik rinit ve kronik sinüzittir. Yaşadığınız semptomlar alerjik rinite mi işaret ediyor yoksa kronik sinüzite mi işaret ediyor? Nasıl ayırt edebilirsiniz? Her iki hastalıkta da geniz akıntısı, gözde yaşarma ve yanma, burun akıntısı, hapşurma, gıcık ve öksürük durumları gerçekleşir. Başlangıçta her ikisinin semptomları da aynıdır. Alerjik rinitle kronik sinüziti birbirinden ayırmanın tek yolu doğru bir alerji tedavisinden sonra geniz akıntısının devam edip etmediğine bakılır. Alerji tedavisine rağmen geniz akıntısı devam ediyorsa artık şikayetinizin alerji olmadığından emin olabilirsiniz. Çünkü geçmeyen geniz akıntısı kronik sinüzit belirtisidir. Etkili bir alerji ve alerjik rinit tedavisi için alerji başlıklı ve alerjik rinit başlıklı videolarımı izleyebilirsiniz. O videolarımdaki tavsiyelerim harfiyen ve bir sağlık uzmanı danışmanlığında uygulandığında sonuç aldığınız halde geniz akıntısı kesilmemişse ve devam ediyorsa kronik sinüzit hastası olduğunuzu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Kronik sinüzitin doğal ve etkili bir yoldan giderilmesi için sinüzite doğal ve kalıcı çözüm başlıklı videomu izleyebilirsiniz. Böylelikle rahatsızlığınız gerek kronik sinüzit olsun, gerekse alerjik rinit olsun, her ikisinden de doğal ve kolay yolla kurtulmuş olacaksınız. Siz değerli takipçilerimin ve izleyicilerimin bu videodan da faydalanmaları dileğiyle hoşça kalın, sağlıklı kalın.